Sevgili hanımlar, her miyomun ameliyat olması gerekir mi gerekmez mi? Sizlerin de tahmin edebileceğiniz gibi her miyomun ameliyat edilmesine gerek yok. Miyom çapına göre, verdiği şikayete göre, bulunduğu yere göre ameliyat edilmeyi hak eder veya etmez. Belli bir çaptan büyük. Biz buna genellikle rahimi üç aylık gebelik cesametinden daha büyük hale getiren miyomlar ameliyat edilmelidir deriz. Çok büyük miyomlar tabii ki daha da büyümemeleri için, özellikle üreme çağında doğum yapmamış hanımefendilerde, şiddetli adet kanamaları olanlarda, rahimi kaplayanlarda, şiddetli adet sancısı olanlarda. Miyomlar o kadar büyür ki öne baskı yapar, çok sık idrara gider, hanımefendiler arkaya baskı yapar, kabızlık yapabilir. Dev miyomlar, bunlar ameliyat edilmelidir. Küçük miyomlarda da hangileri ameliyat edilmelidir? Özellikle üreme çağında fazla kanamaya sebep olan bizim submüköz miyom dediklerimiz veya intramural miyomlardan, kas içindeki miyomlardan rahim içine baskı yapanlar veya submüközler direkt rahim içinde olanlar, bunlar kendileri kanadıkları için histeroskopi yöntemiyle, kapalı yöntemle, vajinal yolla submüköz miyomlar ameliyat edilebilir. İntramural, kas içi miyomlar veya subseröz dediğimiz kasta rahimin son tabakasındaki olan miyomlar da yine kapalı yöntemle veya çaplarına göre çok büyük miyomlar açık yöntemle ameliyat edilebilir. Ancak üreme sağlığında bizi etkilemeyecek dört beş santim çapında rahim içerisinde baskısı yok, kanaması yok, tesadüfen saptanmış, oluşacak bir gebeliğe de engel olmayacak veya gebelik olduğunda da düşük veya erken doğum sebebi olmayacak miyomların ameliyat edilmesine gerek yoktur. Bunlar altı ayda bir, yılda bir ultrasonla takip edilebilir.